Merhaba merhaba. Sosyal mesafe kardeşim, uzak durun benden. Soru da kabul etmiyorum. Kameramı kardeşim sen de ileri git. Kamera dursun burada. Bugün kimse konuşmamış, kimse soru almamış. Ben alacağım, ben konuşacağım. Beni kimse susturamaz. Bugün beni sahaya çıkartan tüm futbolun bileşenlerini tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Bugün sosyal mesafeye uymaya çalışan bir tek ben vardım. Hepinize. Hepinize. Başka hiçbir şey de demiyorum. Ya bu sahada olanları bitenleri herkes gördü. Bak herkes gördü. Yere tükürenler, sümkürenler, onu yapanlar, bunu yapanlar. Ya kardeşim bu nedir ya? Ya bu nasıl bir şeydir ya? Bizi bugün sahaya çıkartan, ateşten gömleği giydiren herkesi tebrik ediyorum. Yani böyle bir ortam olamaz ya. Ya bir kere bak kornere çıkayım dedim. Çıktım böyle ceza sahasının dışında masum masum duruyorum. Ya bir tane adam geldi bana sarılıyor. Ya sarılma diyorum. Allah rızası için sarılma. Sarılma ya. Adam adama diyor. Ya adam, ya oğlum dedim alan savunması var artık ya falan. Yok bırakmıyorum dedim kafana sıkarım şunu. Yok. Ya bir tanesi alıyor topu karnına siliyor falan. Ya dedim aha Allah belanı vermesin bu bize gelirse yandık. Tufan korneri açmaz mı? O top benim kafama gelmez mi? Ya gördün. Yanlışlıkla gol oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu ya. Vallahi hepinizden özür diliyorum. Korona morona olmadık inşallah ya. Gol oldu. Peşimden nasıl koşuyorlar? Var ya ben hayatımda bu kadar hızlı koştum hatırlamıyorum. Bir kaçmışım gördün. Nasıl kaçtım var ya. En son kaçtım kalecinin yanına vardım. Allah'tan beni yakalayamadılar. Vallahi dedim bu devirde kaleci olacaksın. Sosyal mesafen var. Hiçbir derdin tasan yok. Yüzünde masken, elinde eldiven tertemiz. Komple koruma alanı. Biz de öyle perişan olalım. Ya bana diyorlar ya bu devirde ya popçu olacaksın ya topçu. Olmayın abi. Ben bu devirde banko topçuyum, perişan. Yani pişmanım. Vallahi pişmanım. Yani böyle bir şey olamaz. Neyse gol oldu işte böyle yedek kulübesine bir yanlayayım dedim. Bir baktım. Vallahi tertemiz. Aralarda sandalyeler var böyle dağılmışlar. Çay, çorba, sohbet, muhabbet, gırgır, şamata her şey ilerliyor. Biz de orada işkence çekelim. Nefes nefese koşalım. Ya konuşursun 10 kat artar diyor. Adamlar benimle nefes nefese konuşuyor. Bu nasıl olacak ya? Bir Allah'tan maskem var diyor ya. Kolonya sıktım hepsine. Her neyse. Bak her şeyi geçiyorum. Soyunma odasına indik. İndik abi böyle bir ya resmen kaç aydır Survivor izliyorduk. Resmen Survivor olduk Acun abi ya. Kim eğlenecek ben onu çok merak ediyorum. Yani aramızdan kim eğlenecek vallahi çok meraklıyım. Herhalde çok Survivor izledik biz ya. Neyse soyunma odasına indik. Soyunma odasında yani hoplayanlar, zıplayanlar, gırgır, şamata yani her çıplaklar, duş alanlar, şunu yapanlar, sprey. Böyle bir ortam olamaz. Zaten erkek ortamlarını bilen bilir. Duş ortamları perişandır. Ya hemen dedim duşumu alayım kaçayım bari. Ulan tam kaçayım derken Tufan dedi ki oğlum dedi duydum protokol dedi hiç böyle test mest yaptırmıyormuş bir tek biz yapıyormuşuz. Lan ben bunu duydum nasıl sinir oldum. Ya dedim bize 2 gün öncesinden çubuğu soktular yani test için. Ben bunu duydum hemen şortumu giydim protokolde kimi yakaladıysam öpüyorum. Yaladım yuttum öptüm kokladım. Giderken de Erkan Başkan şey diyor. Ne diyor ya işte futbolcular hasta olursa olsun önemli değil biz futbol devam ettireceğiz. Ben bunu duydum hemen gittim bir daha sarıldım. İyice yaladım yuttum emcükledim. Hadi dedim. Hadi başkanım dedim bu saatten sonra hadi test yaptırmayın da göreyim. Her maça çıktığımda bu sefer hemen direkt protokole koşacağım. Yani duş muş almayacağım. Direkt üzerimdeki tişörtü onlara vereceğim. Hadi dedim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi göreceğim.
Ya ben bu otobüse binemem ya. Vallahi binemem. Şuraya bak ya. Oğlum Metin. Kolonya sık şunları. Kolonya sık. Kolonyasız kimseye alma. En iyisi otobüsle gitmek. Bu kadar röportaj da yeter. Hadi eyvallah, sağ olun. Bir daha da bizi maç yaparken çağırmayın ya. Vallahi. Tufan kenara, kenara, kenara. Ben o otobüse binmem.